Gençler merhaba, paralel kenarı bitiriyoruz artık. Toplamda 4 tane soruyla bu işe veda edeceğiz. Çok şirin sorular var, güzel sorular var. Birinci soru karşımıza gelsin ve başlayalım. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Bir ABCD paralel kenarı B köşesi etrafında bir miktar döndürülerek. Şimdi B'nin etrafında döndürülüyorsa ben buradaki dönme açısını bulurum. Hocam gelirim buraya x derim. Sonra mesela bak buraya alfa dediğim zaman burası ne oluyor? Alfa oluyor değil mi? Açı değişmiyor. Dönüyor sadece bu. Burası x artı 40 ise hocam. Dolayısıyla buranın da x artı 40 gelmesi lazım. Burası B açısı. Buradan x'i ne buldum? 70 derece buldum. Neden? Tamamı 180 değil mi? 2x artı 40 180 demiştik. Hocam 70'i yazdık, 70'i yazdık. Yetmedi hocam. Kısa kenarların eşitliğini kullandık. Bu güzel kardeşlerime 55'e 55 yazdım. Şimdi amacım C'yi bulmak. C'yi bulursam soruyu bitireceğim. Zor bir soru değil aslında. 70 gördüğün gibi buraya taşınmış. Dolayısıyla buranın da 70 olması için x denilen güzel kardeşime, pardon alfa denilen güzel kardeşime 15 kalmış. Geçiyorum ikinci soruma. İkinci soruyla devam ediyoruz. Şekil 1'de verilen A paralel kenar şeklindeki karton EF ve AF boyunca kesilerek şekil 2'deki gibi bir deltoid ve bir beşgene ayrılıyor diyor. DE'nin cevabı EF'ye eşitmiş. DE neresi burası? Kime eşitmiş? EF'ye eşitmiş. Bir deltoid olduğundan bahsediliyor. Bak deltoid ise madem güzel şeyler yaparız gibi duruyor. FB'nin 8 olduğunu söylemiş. Bunlara A desem burası A kadar. Beşgen ve deltoidin çevreleri farkını soruyor. Şimdi deltoid dediğine göre deltoidin bir özelliği var. Onu kullanarak başlayalım. Ben eğer bu noktaları birleştirirsem, bak şu noktaları birleştirirsem ne oluyor gençler? Burası açıortay ve burası açıortay oluyor. En güzel detay paralel kenarda bak çok güzel bir şey geldi şimdi. Şurası ne oldu? Çizgi oldu değil mi? Şu noktaları sil, önemli değil o noktalar şu an. Bak buradaki Z kuralından şöyle bir tane çizgim geldi. Burası A artı 8 ise burası A artı 8 geldi. Buraya ne kaldı? 8 kaldı. Hocam burayı bilmiyorum. Ben buraya Y diyeyim. O zaman burası da Y olur. Paralel kenardan dolayı burası da Y oldu ve soru bitti. Y dedim, 8 dedim. A dedim, A dedim. Burası da A. Buraya Y demiştim. Burası Y. Burası Y. Aynı şekilde burası A artı 8'e eşit geldi. Buradaki A ile buradaki A birbirini yedi. Y ile Y birbirlerini yedi. Buradaki Y ile buradaki Y birbirini yedi. A ile A birbirlerini yedi. Geriye kala kala 2 tane 8'im kaldı. Keza onun da cevabı 16. İkinci soruyu bu şekilde kapattım. Geçiyorum üçüncü soruma. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Burada bir tane 8'im var. Elimde de bir paralel kenar var galiba. ED demiş 4K kadarken EC K kadar demiş ve X istiyor. Burası 90. Şimdi 90 var, 90 var. Benim buradan bağlantı yakalamam lazım. Geometri yaklaşım biçimleri çok önemli. 90'ım var, 90'ım var. Aklıma 90'dan 90 ilmek geldi. Yani kim o? Öklit. Dolayısıyla ben bunu uzatsam, bak uzatsam, bunu da böyle beraberinde uzatsam. Bu kenar bu kenara paralelken uzantısı da buna paralel olmaz mı hocam? Olur. Şurada çıkan Z kuralını gördük mü? Çok kötü çizdim ama şöyle bir Z Kuralı. Yanlış yeri çizdik çünkü o yüzden saçma durdu. Bak 4K'ya 8 düştüyse, 4K'ya 8 düştüyse buradaki K'ya ne kadar düşecek? Hocam biraz büyüt kalemi. 2 kadar düşecek değil mi? Şuradaki Z'yi tekrar göstermek istiyorum sana. K'ya 2 düştü. Hocam burası 8 ise burası 8'di. Şimdi bak dikten dik indi gerçekten. Ne oldu? 8 çarpı 2 16. X kare 16 ise x'in cevabı 4. Yani Ceyhan şıkkında tertemiz bizi bekliyor. Geçiyorum 4. soruma. 4. soruyla paralel kenara veda ediyoruz demek isterdim ama bundan sonra yapacağımız her şey paralel kenar zaten. Paralel kenar dediğimiz şey eşkenar dörtgendir, karedir, dikdörtgendir. Bunların her biri bir paralel kenardır. Dolayısıyla bu soruyla sadece paralel kenara veda etmiş oluyoruz. Diğer konular paralel kenar özelliklerini bolca barındıracaklar. Geçelim soruya. DE EC'ye eşit diyor. Beren diyor paralel kenar şeklindeki ABCD kağıdını diyor. Beren AE boyunca kesiyormuş. Kestikten sonra gelip buraya yapıştırma işlemi yapıyormuş. AD ile BC çakışacak şekilde düzlemsel yapıştırmış diyor. Tamam. X ne kadar diyor. Gençler öncelikle bak ben buraya A kadar dersem burası A kadar mı? Hocam öyle. O zaman şurası A iken burası A olmaz mı? Sonuçta sen aynı şeyi katladın değil mi buraya? Değişik bir şey yapmadın. Bak geldim şeklin aynısını buraya çizdim aslında kafam karışmasın diye. Geldim bak buraya da A kadar dedim. Şunlar neymiş? Eşit parçacıklarmış. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Şimdi gerçi yanlış yeri çizmişiz. Şöyle çizmemiz gerekiyormuş. Pardon. Şimdi şu şekle odaklanmak istersem. Hocam burada birebirlik bir oran var. Benim bunu kullanmam lazım. Acaba bunu nasıl kullanır? Diyorum ki burası 2A kadardı. Tam olarak şuradan çekersem. Şuradan çekersem. Kelebek sayesinde burası 2A iken burası 2A olmaz mı? Dolayısıyla burası ne kadar? A kadar. Ayrıyeten 2A'ya 12 düştüyse 2A'ya 12 düşer. Bu sonradan çektiğim parça ne kadar oldu? 12 eksi x. Şimdi dikkatleri üzerimize çekelim bir kelebek daha. Tam olarak şu noktadan. Şöyle çektim. Bak göstermeye çalışıyorum ama çok da büyük bir şey oldu. Biraz daha küçüğünü tercih edelim. Burayı çektim. Burayı çektim. Şöyle bir kelebeği göstermek istedim. Umarım gösterebilmişizdir. Bak burada A'ya 12 eksi x düşmüşken 12 eksi x düşmüşken 2A'ya ne düşmüş? Hocam 12 artı x düşmüş. O zaman içler dışlar 12 artı x'in sonucu 24 eksi 2x. Buradan 3x'in sonucu ne geldi? 12 eşit geldi. X'in sonucu buradan 4 geldi. Benden de bu sorunun cevabını istiyordu. 4'ü 4 olarak bulduk. Paralel kenara veda ediyoruz. Eşkenar dörtgende tekrardan enerjik bir şekilde devam edeceğiz. Kendine çok çok iyi bak. Hoşça kal.